Biz kum oynuyorduk annemle. Şaka yaptım size. Gece baba yapıyorduk size. İşte. Bugün benim kum.
Evet Selim Aras. Ne yapacaksın şimdi anneciğim?
Şimdi arabanın kumu gömüyoruz. Bu böyle yok. Ama yanlış mı yapıyoruz?
Kırmızı. Hayır, doğru yapıyorsun.
Mami ve evet mami ve. Hadi. Kimseyi kalıyor.
Aa, kepçeyle mi alıyorsun onları?
Dıt dıt dıt.
Bak bu da inşaat arabası galiba. Gördün mü?
Ve dıt. Aa, kırılmış. Neyse bir şey olmaz.
Aa, sen hep oyuncaklarını kırmışsın anneciğim ya.
Tamir edelim.
Ben gördüm.
Dıt dıt dıt
Dün senin oyuncaklarını toparladım. Hepsi kırıkmış.
dıt
Hii, Selim Aras harika. Orayı nereye götürüyorsun?
dıt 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 dıt. Oh my God. <laughs>
<laughs> Hadi oynayalım gel.
Anne bekle bekle. Kum.
Şuradan röverk alalım mı anneciğim? Röverkını da alalım mı? İçine koyalım mı bunun da?
Evet. Çok güzel. Çok güzel.
Tamam. Bak ne yapalım biliyor musun?
Aa, özür yanlış oldu anne. Dakika.
Tamam, olabilir.
Uy, kafama.
Şimdi Selim Aras, bu kumdan alalım anneciğim. Tamam mı? Bu kumdan alalım. Röverkla başka bir yere taşıyalım. Bu tarafa taşıyalım. Tamam mı? Evet.
Tamam, bunun ete.
Tamam. Bak istersen bununla da biraz kazıyabiliriz. Şöyle şöyle kazıyalım mı anneciğim? Şöyle şöyle. Tırmıklayalım, olur mu?
Anne yapma yapma.
Yapmayayım mı? Tamam. Sana bırakıyorum.
Bak, kum yaptım. Sonra bunu yapıyorum. Yollar kapandı.
Yollar kapandı mı? Hangi yollar kapandı?
Ama geliyor.
Evet. Bunları da girdirelim mi?
Giydi. İstersen giydi.
Bunlar ne? Bunu da al anneciğim.
<laughs>
Anne.
Anneciğim.
Bak bunu çok varmış. Evet, şuna dur.
Bak bak. Bunu da şey yapalım.
Anne, anne dur. Bu benim. Ya bunu çocuk yapıyormuş.
Evet bak burada bekçimiz varmış. Bunu bekçi yapalım biz. Olur mu? Bunu da alır mısın?
Anne bak. Bak.
Ne yaptın sen burada? Buraya neler koydun? <gasps> Köpeği kaybetmiş. Kumların içinde köpek kaybolmuş. Ay çıkarttı şimdi onu. Selim Aras, buraya insan giremez mi anneciğim?
Ne?
Hı? Bekçiden hariç insan giremez mi?
Buraya giremezsin. Yasak. Biz inşaat yapıyoruz.
Yasak. İnşaat alanı değil mi? Şimdi burada
Anne siyah giydim. Çok güzel oldu.
yarış arabası giremez anneciğim. Hii, giremez yarış arabası. İnşaat alanı burası.
Hayır bak.
<laughs> Sürat. Neyi bu?
Siyah.
Sürat. Tamam.
Anne. Ama bunu fark ettim ben bunu. Şimdi de
O ne? O da mı araba?
o da mı? Siyah. O.
Bak burada ne var?
O ne?
Bilmem.
Nereden çıktı bu?
Bakalım.
Bana.
Ay.
İyi.
Bunu çıkartalım mı bundan?
Çıkarttım ben.
Borcamdan çıkartıp buraya dökelim mi? Yavaş yavaş artık. Hı? Onun içinde mi oynayacaksın?
Dün. Ay. Bunlar döküldü.
Bunu bence buraya dökelim mi? Tamam.
Dökme. O zaman ağlarım.
Ağlarsın, tamam. Sen ağlama anneciğim.
Ah bak siyah kayboldu.
Nerede Sürat? Bakıyoruz hemen. Sürat'ı kaybetmiş. <gasps> Kumların içinde kalmış Sürat.
Kayboldu. Yok.
Aa, üzerine hala kum döküyorsun Selim Aras.
Kayboldu.
Kayboldu. Onu nasıl bulmamız gerekiyor?
Burada. Burada.
Bulduk. Çıktılar. Selim Aras hem kaybetti hem buldu. Şöyle şöyle yapalım mı anneciğim? Bak bununla kepçeyle.
Anne yapma öyle yapma.
Peki lütfen oğlum. Peki o dur şuna bir kesin.
Orada ne var anneciğim?
He? Biraz kazıyorum.
Ama süratları, arabaları çıkartmamız lazım orada.
Şimdi bunu kazıyorum.
Ne kazıyorsun? Ha, kumu kazıyoruz. Tamam. Nasıl yapıyorsun bakalım. Evet, oradan aldım. Kaldır, kaldır, kaldır. Evet.
Olmuyor.
Aferin sana. Biraz daha çabala anneciğim. Biraz daha çabala. Devam et. Aferin sana.
Şimdi onu
Şimdi ne yapacaksın Selim Aras?
alacağım kumları.
Kumları kazan. Bak burada neler varmış. Bunlarla şey yapalım mı?
Ama
Şöyle dökmece oynayalım mı? <laughs> Evet.
güzel.
Şu fazlalıkları alayım mı ben anneciğim?
Al şunu.
Bunu da dök. Bunları da biraz sonra tekrar oynarsın.
He.
Aa, kum kalmış kum. Düzenle onu.
Benim kum kalmış. Nasıl? Bir şey
Tamam. Ha, kepçeyle mi koyacaksın?
Bu bir şey yapacağım.
Nasıl yapacaksın? Sürpriz mi? Sürpriz. Sürpriz yapacaksın anneciğim de. Şunlar da bence biraz fazla ya. Bunları da alalım mı?
Onu yapalım.
Tamam. Çok merak ediyorum. Çıkacak mı ki aynasından? Aa, evet çıktı. Biraz daha güzel yapabiliriz bence. Biraz daha güzel yapalım anneciğim bak.
Nasıl?
Bunu alalım. Şu fazlalıkları alalım ki kumları daha net alırsın. Şunu da alalım mı anneciğim? Şunu alalım mı? Tırmığı da alalım. Buraya koyduk. Sen ne yaptın o sırada? Biraz daha doldursan. Biraz daha doldur anneciğim. Şöyle elinle de bastır, tamam mı? Doldur anneciğim. Elinle bastır. Tam kapat her yerini. Kaldır şimdi bakalım.
Tamam, çok vurdun. Çok vurdun anneciğim.
Merak ediyorum.
Hadi, merak ediyorum.
Evet.
Evet, nasıl bir şey oldu acaba?
Çekim var.
Evet, Selim Aras tam çıkmış.
Kırıyor. Sıkı.
Evet. Bence şunu alalım. Şöyle sabit koyalım. İzlesin bizi. Bir daha mı dolduracağım? İki kum yapalım mı? Bak bu da var.
Ne şey yapar?
Yeşile yapalım. Pembeye de sonra yapalım. Önce yeşil dolduralım. Evet, pembeyi de dolduralım.
Ay.
Tamam, olsun.
Islandı.
Evet, ben burayı düzenlerim şimdi. Tamam. Sen ne yaptın?
Bir şey yaptı.
Aa. Hadi bence onu dışarıya koyalım ki daha güzel. Dönderdin mi? Onu da dönder. Hadi bakalım hangisi daha güçlü çıkacak. Hadi. Hadi bakalım bakalım sürpriz. <gasps> Evet. Selim Aras, bunlar daha güzel oluyor değil mi?
Evet. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş anneciğim.
Tamam.
Hadi boz bakalım nasıl bozacaksın. Ay, çok güzel oluyor değil mi?
Peki buna çekiyor.
Onları da çek anneciğim. Yeter artık, biz inşaattan vazgeçtik. İnşaatımız bitti. Şimdi doldurmaca oynayalım. Şu bekçiyi de çekelim mi burada? Bunu da çektik.
Şöyle. Kasmak.
Kazmak.
Şaka.
Hadi bakalım.
Oo.
Oo.
Ay hiç ben bunu vermemiştim.
Evet anneciğim, ama çok güzel yaptım biliyor musun? Şöyle şöyle alınır mı ki? Ben de böyle deneyim.
Alamaz, alamaz.
Alınmaz mı? Tamam.
Alamaz o. Bak.
Selim Aras, bu oyunu beğendin mi anneciğim?
Bak bak.
Evet. Pembeyi nasıl doldurmaya karar verdin? Devam et. Aferin sana.
Bu nasıl olacak?
Tam işte oldu.
Doldurdun mu? Tam mı doldurdun? Şu pembe biraz eksik galiba anneciğim ya.
Tam tam.
Hii. Gönderdi. Çok merak ediyorum şu anda. Koyuver anneciğim. Aferin ha. Şimdi bekliyoruz. Pembeye de vur biraz. Pembeye de vur.
Yanı kapattım.
Kapat anneciğim. Pembeye de vur birazcık. Şöyle ben vurayım ister misin?
Ama ben bunu.
Tamam. Evet. Yeşile de vurduk. Kaldıralım şimdi.
İnşallah.
Bismillah. Aferin sana.
Oha.
Oo, <laughs> yeşil eksik çıkmış.
Oo. Bayağı güzel.
Ya pembe. Pembe güzel çıktı birazcık. Evet.
Çok güzel anne.
Şundan biraz daha alalım mı anneciğim? Şundan alalım.
Anne anne. Çekti.
Kepçeyle mi koyacaksın şimdi? Ona mı karar verdin? Bu da gelsin mi Selim Aras? Bu da gelsin mi? Tamam, bunu da getirelim. Ama bunu nasıl yapacaksın?
Ama işte orada kaldı.
Evet. Ben de pembeyi doldurayım mı anneciğim?
Aa, doldurma doldurma. Ben dolduruyorum ki.
Tamam. Ha, ben o zaman şöyle şöyle kumları sana doğru iteleyeyim.
İki, iki.
Tamam. Çok iteliyorum anneciğim.
Dört.
Evet. Hadi doldur tekrar.
Zaten.
Evet. Hadi anneciğim, biz oyunumuzu oynarken arkadaşlarımıza da bay bay.
Baba.